Hindistan'ın Pune kentindeki Dev Metre Dalgası Radyo Teleskobu'nda evrenin geçmişine ışık tutabilecek yeni bir sinyal tespit edildi. Hidrojen atomları tarafından yayılan bu radyo sinyallerinin 8,8 milyar yıl öncesinden geldiği düşünülüyor. Evrenin geçmişine ışık tutacağı gibi astronomların yakın gelecekte başka benzer gözlemler yapabilmeleri açısından da son derece umut verici olacak. Artık Samanyolu Galaksisi hakkında bildiklerimizin ötesine geçebiliriz. Hindistan'daki Metre Dalgası Radyo Teleskobu'nda tespit edilen radyo sinyali gökbilimcilere göre 8,8 milyar yıl öncesinden geldi. Bu videonun başında da söylediğim gibi şimdiye dek tespit edilmiş en uzak radyo sinyali. Hidrojen atomlar tarafından yayılması da son derece önemli. Çünkü hidrojen elementi kozmosun temel yapı taşıdır. İster yüklü çekirdeğine kadar sıyrılmış olsun, ister bir moleküle yığılmış olsun. Varlığının doğası size evrenin en geniş ölçeklerindeki özellikler hakkında birçok şey söyleyebilir. Bu nedenle gökbilimciler nerede bulunurlarsa bulunsun bu elementlerden gelen sinyalleri tespit etmekte oldukça ilgililer. Peki bu yeni sinyal bize ne anlatacak? Şu anda 13,8 milyar yaşında olduğu tahmin edilen evrendeki en erken anlardan bazılarını anlama şansı sunacak. Bugüne kadar bu özel sinyali yalnızca yakındaki galaksiden yakalayabildiğimiz için bilgimiz de sadece dünyaya yakın galaksilerle sınırlıydı. Atomik hidrojenin yaydığı radyo sinyalinin 21 cm uzunluğunda bir ışık dalgası olduğu belirtilirken bu yöntemle şimdiye kadar tespit edilmiş en uzak sinyalde 4,4 milyar ışık yılı uzaklıktaydı. Haliyle 8,8 milyar yıl öncesinden gelen radyo sinyali bizi galaksiye dair bugüne kadar bildiklerimizin ötesine götürebilir, evrenin geçmişine dair önemli ölçüde de ışık tutabilir.